Verimli günler. Bugün size iOS 14'te ana ekrana widget ekleme özelliğini en iyi ve en işlevli şekilde kullanan telefon uygulamalarını göstereceğim. Hadi başlayalım. iOS 14 pek çok özelliğinin yanında ana ekrana widget ekleme özelliğini de beraberinde getiriyor. Günlük kullandığımız uygulamaları hayatımıza daha fazla dahil edecek ana ekran widgetları benim bu sürümde en sevdiğim özellik oldu. İşte şimdi bu özelliği en iyi kullandığını düşündüğüm 14 iPhone uygulaması göstereceğim. iPad'de de kullanabilirsiniz. Hadi başlayalım. Listemize Things 3 ile başlıyoruz. Belki de iOS için geliştirilmiş en şık uygulamalardan biri olan Things 3, güçlü bir görev yapma uygulaması. Ana ekrana ekleyeceğiniz widget ile bugün, gelecekte veya projede yapacaklarınızı görebilirsiniz. Olmazsa olmaz. En güzel alışkanlık geliştirme uygulamalarından biri olan Streaks, ana ekran widget seçenekleri ile alışkanlıklarınıza bağlı kalmanıza yarayacak. Susuz kalmayın. Gün içinde su içmeniz gerektiğini size hatırlatacak Waterminder, ana ekrana gelen şık widget ile gece gündüz yeteri kadar su içtiğinize emin olmanız için olmazsa olmaz bir uygulama. Reddit'i kim sevmez? Dünyanın en popüler ve her ilgi alanına bulabileceğiniz bu siteyi Apollo uygulaması ile çok daha şık bir şekilde kullanabilirsiniz. Birbirinden farklı ana ekran widget seçenekleri ile en popüler gönderileri, yeni arka plan fotoğraflarını ya da her ne istiyorsanız onu görebilirsiniz. Kişisel finans uygulaması Walletry, ana ekranınıza ayrı bir şıklık katacak, fonksiyonel ve güzel bir uygulama. Apple'ın standart hava durumu uygulamasından daha farklı, güzel ve şık temalara sahip bir hava durumu uygulaması arıyorsanız MyWeather bu isteklerinizi yanıtlayacak bir uygulama. Hemen ücretsiz indirin ve ana ekranınızın havasını değiştirin. Şimdi bir diğer favorime geçiyoruz. LookUp. LookUp şıklık ve güzellik deyince bütün uygulamaları arkasında bırakacak bir tasarıma sahip. Her gün el çizimi grafiklerle size yeni bir İngilizce kelime gösteren ve tanımını gösteren, kendinize bir şey katabileceğiniz harika bir uygulama. Ana ekrana ekleyeceğiniz widget ile gün boyu bilgili kalabilirsiniz. OffScreen benim en sevdiklerimden. Gün içinde telefonunuza ne kadar baktığınızı, kaç kere uyandırdığınızı ya da ne kadar bakmadığınızı ve buna benzer onlarca istatistiğe bu uygulama ile ulaşabilirsiniz. Ana ekrana ekleyin ve basitçe her şeyden haberdar olun.
Bir dijital günlük tutma uygulaması olan DayOne, size sağladığı pek çok araç ile telefonunuzda ve tabletinizde günlük tutmayı kolaylaştırıyor. Mobil aygıtlar için en güzel kelime işlemcilerinden biri olan Drafts'ta yazdıklarınızın bir özet şeklinde size gösteren ana ekran uygulaması gün içinde de verimli kalmanızı sağlıyor. Bir diğer kişisel finans uygulaması MoneyCoach'un ana ekran araçları da oldukça şık. MUBI size her gün arşivine yeni eklenen filmlerle güzel bir online film izleme platformu sunuyor. Her zaman güzel filmlerin geldiği Mubi'de yeni ana ekran widget'i ile en son eklenen filmleri ana ekranınızda görebilirsiniz. Sevdiğiniz şarkıcıları ve grupları seçin ve Musical Harbour size en son çıkan albümlerini ve şarkılarını getirsin. Ana ekran widget'ını ekleyin ve en son albümlerden her zaman haberdar olun. Ücretsiz, kaçırmayın. Listemizin sonunda ise bir sözlük uygulaması var. Dünyanın en eski ve en güzel sözlüklerinden biri olan Merriam-Webster en son çıkan özellikleri hemen uyguluyor. Ana ekrana ekleyeceğiniz günün sözü widget'ı her gün size yeni bir kelime öğretecek bir öğretmen gibi. Umarım bu video bir işe yaramıştır ve işiniz görülmüştür. Yeniden görüşünceye dek verimli günler.